Evet çocuklar, günaydın. Nasılsınız? İyiyiz. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bu hafta biz neyi göreceğiz? Bu hafta biz algoritma konusunu göreceğiz. Daha önceden konuşmuştuk. Üzerinden geçeceğiz aslında. Aslına bakarsanız. Şimdi algoritma bizim dersimizin bel kemiği. Oyun yapmak, bir meslek seçmek, konu ne olursa olsun algoritma bizim için gerekli. Aslında bizim dersimizin konusu değildi eskiden. Matematik disiplininin, matematik alanının konusuydu algoritma. Algoritma bundan yıllar yılı önce El Arezmi, biliyorsunuz El Arezmi matematik öğretmeni, kendisi tarafından bulundu. Bulundu diyorum. El Arezmi'nin yapmaya çalıştığı şey aslında insanlar matematikte çok zorlanıyorlardı. Matematik sorularını çözmede çok zorlanıyorlardı. O da insanların hayatını kolaylaştırmak için matematik problemlerini daha kolay çözme yöntemleri geliştirdi. Mesela eskiden çarpma işlemi çok zordu. Sıfır sayısı yoktu. Bunları El Arezmi koydu. Bunları derleyip toparladığı bir defter yazdı. Ben size nasıl diyorum? Bilişim defterleriniz bu sene defter olarak, seneye kitap olarak kullanılacak. Aynı mantıkla El Arezmi de ilerliyordu. Kendine bir defter yazdı. Yazdığı defter batılı ülkeler tarafından çok beğenildi. El Arezmi yöntemi diye herkese sunuldu. Ama insanlar El Arezmi, El Arezmi kelimesini yabancılar kullanamadı. Hani biz İngilizce kelimeleri telaffuz ederken zorlanıyoruz ya. Onlar da El Arezmi kelimesini telaffuz ederken çok fazla zorlandılar. Çok fazla zorlandılar. Bu yüzden canlarım, El Arezmi zaman içerisinde El Arezmi yöntemi algoritma yöntemine dönüştü. Ve sonrasında yöntem de atıldı. Sadece algoritma dendi. Peki algoritma nedir? Algoritma plan yapmaktır. Planları mantıklı, makul mantıklı, en kısa adımlarla, adımlar kendi içerisinde tutarlı olacak şekilde İlerletmektir. Planını ilerletmektir. Günlük hayatımızda algoritmalar her yerde. Mesela annelerimiz mutfakta yemek yapıyor. Bilmedikleri bir yemekle karşılaştıkları zaman internetten yemek tariflerine bakıyorlar. Yemek tarifleri yemeklerin algoritmasıdır. Sadece hangi malzemelerin olduğu yazmaz yemek tariflerinde, dikkat edin. Hangi malzemenin ne kadar, ne süreyle karıştırılacağı ve ne kadar pişirileceği de yazar. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar yazar. Şimdi geliyorum burada. Algoritmanın tam tanımına girmeden önce bir problemin üstünden geçelim. Problem. Çözülmesi gereken sorun. Problemi çözmek için problemimizi bizim önce anlamamız gerekiyor. Problemi anlamadan çözmeye kalkmak çok algoritmik bir düşünceye girmiyor. Problemi anlamamız gerekiyor. Hatta şu anda kimdi hatırlamıyorum ama zamanında ünlü birisi şunu söylemişti. Problemi çözmek için problemi anlamaya çalışın. Problemi anlamak problemi çözmenin yarısıdır. Problem bazen tamamı olabiliyor. Anlaşıldığı zaman çözülmeye başlandı demektir. Sorun, problem ne olduğunu anladığın zaman problem çözülmeye başlandı demektir. Problemi çok iyi anlaman gerekiyor. Bazen anladığını sanıyorsun. Tekrardan çözüm yolunda takıldığın zaman problemi anlamadığını görüyorsun. Bu yüzden problemi anlamak bizim için çok önemli. Problemi anladıktan sonra kısa, altını çiziyorum, kısa adımlarla ve anlaşılır biçimde çözmek. Ne demek anlaşılır? Sen bir yöntemle çözmüşsündür. Sen kalkarsın, senin yerine başkası gelir. Aa bir dakika, bunu kim nasıl yapmış ya, benim kafam karıştı diyorsa, karışık bir şekilde çözüyorsa o problemi çözmüş olmuyor. Anlaşılır, net, basite indirgenmiş bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Anlaşıldı mı bu kısım? Süper. Ve sonucun doğruluğunu test etmek. Sen problemi çözüyorsun ama problem gerçekten çözüldü mü çözülmedi mi? Bir bakacaksın. Eğer test etmiyorsan senin yapmış olduğun algoritma yarım olur. Yarım, eksik.
Şimdi algoritmanın tam kitap tanımına bakacak olursak, bu kısım defterlerinizde yazıyor olması lazım. Eğer yazmıyorsa mutlaka geçirin o kısmı. Kontrol edin. Morla yazılı kısım. Evet, size onu vurgulatmıştım size de. Bir problemi çözmek için ya da veya bir hedefe ulaşmak için adım adım izlenen en kısa yol. Bir problemi çözmek için veya bir hedefe ulaşmak için adım adım izlenen en kısa yol.
Algoritma denir.
Buna algoritma yani El Arezmi yöntemi denir. Sıkıntı var mı? Bunu adımız, soyadımız gibi ezbere bilmemiz gerekiyor. Önemli kıstaslar: problemi çözmek, hedefe ulaşmak, adım adım. Sen ilk adımı geçmeden bir sonraki adıma geçemezsin. Bunu şöyle düşünün. Siz yemek yemeden ders çalışmaya başlayabilir misiniz? Karnınız açken kendinizi derse verebilir misiniz? Veremezsiniz. Yani önceki adımı geçmeden sonraki adıma geçmek olmuyor. Hata yapmanı sağlar. Ve en kısa yolda uzun yolu tercih etmemeye, olabildiğince sen algoritmanı kısaltmaya bakacaksın. Şimdi bir örnek algoritmaya bakacağız sizinle. Ayran yapıp çok basit bir şekilde bardağa doldurma algoritması. Şimdi adım adım yazdık. Bizim ne algoritması olursa olsun ilk adımımız başladır. Adım 2 yoğurdu kaba koy. Adım 3 su ekle. Adım 4 çırp. Adım 5 tuz koy. Adım 6 bardağa doldur. Ve son adım her zaman için bitir. Bizim bir başlangıcı olan bir de sonu olan plan yapma sistemi algoritma. Ben size algoritma nedir ne değildir diye sorursam başlangıcı ve sonu olmayan şeyler düşünmeye çalışacaksınız ilk etapta. Başka bir örneğe bakalım. <coughs> Burada bakın ortaya böyle fiziksel bir ürün çıkmıyor. Ayranda karşınıza fiziksel bir ürün çıkıyor. Yani alıp içilecek fiziksel bir ürün çıkıyor. Ama burada somut bir şey yok. Direkt araba çalıştırıp yola çıkma algoritması, araba kullanma algoritması. Aynı şekilde ilk adımımız başla. Adım 2 sürücü koltuğuna geç. Adım 3 emniyet kemerini tak. Adım 4 aynaları kontrol et. Adım 5 anahtarı tak. Adım 6 kontağı çevir. Adım 7 el frenini indir. Adım 8 vitese geç. Adım 9 gaza bas ve son adım bitir.
Burada adım basamaklarını yer değiştirsek ne olurdu? Mesela anahtarı takla, aynaları kontrol edip yer değiştirseydik algoritmamız saçma olurdu. Algoritma olmaktan çıkardı değil mi?
Evet.
Algoritma olmaktan çıkardı. Peki neden algoritma kullanıyoruz? Algoritma kullanmasak ne gibi durumlar ortaya çıkar? Buna bakacak olursak, bakın algoritması olan bir ev, algoritması olmayan bir ev. Mühendisi tarafından planı çizilmiş bir ev, planı çizilmemiş ya da doğru şekilde çizilmemiş bir ev. Dünya üzerinde Japonya'yı bilirsiniz. Ada ülkesidir. Bir adadır Japonya. Japonya'da hem denizden kaynaklı hem yer altından kaynaklı bir yılda neredeyse sonsuz sayıda deprem oluyor. Ve Japonlar her türlü durumda çalışmayı seven insanlar.
Evet.
O deprem oluyor. Evleri sağlam ama nasıl sağlam? Nasıl bir sistem yapmışlar?
Algoritmayla.
Dünya sallanıyor. Evler dünyadan daha çok sallanıyor. Sallanıyor. Orada bir kaydıraklı bir sistem yapmışlar. Ev bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Oynama payı koymuşlar. Ama ev yıkılmıyor.
Vay be.
Evet. Bunu şöyle düşünün. Bunu şöyle düşünün. Efe, ben sana yumruk atmaya çalışıyorum. Ben sana yumruk atmaya çalışıyorum. Sen geri doğru kaçıyorsun.
Hadi elini tutuyorum.
Hayır, tutma yok. Sadece kaçma, durdurma yok. Aynen. Hatta böyle kendi kendine sallanan bebekler vardı böyle. Yatıramıyordum böyle hani. Hatırlıyor musunuz onları?
Hacı yatmaz.
Heh. Heh.
Hacı yatmaz.
Bir daha söyle.
Hacı yatmaz.
Hacı yatmaz. Sen böyle elinde yatırıyorsun, o tam tersine kendini geri kaldırıyor. Eylemsizlik ilkesinin algoritmasını kocaman bir eve dönüştürmüşler. Ya da nasıl diyeyim, onlar için ya da başka milletler için dünyanın en hızlı treni havada gidiyor. Havada gidiyor. Evet, havada gidiyor. Nasıl yapmışlar? Tren raylarını mıknatıstan. Trenin tekerlek yok. Trende tekerlek yok.
Hem mıknatıs onu itiyor değil mi hocam?
Evet. Trenin tekerlekleriyle de o mıknatısın tersi kutbundan. Sen ne kadar ağırlık bindirirsen bindir, ister insan bindir üstüne, ister hayvan bindir, o mıknatıslar birbirini itiyor.
Algoritma.
Hocam iki nokta.
Bakın bunu düşünen mesela bir çocuk böyle bir oyuncakla bir şey düşündü. Oyuncak robotlarla böyle bir şey düşündü. Büyük insan oldu. Gitti böyle bir sistem kurdu. Kaç para kazandığını siz düşünün.
Milyarder oldu hocam.
Değil mi? Evet çocuklar. Şimdilik bu kadar. Biraz sonra tekrar devam edeceğiz.